Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü hazırladığım tarifim mezelerin kralı Köpoğlu mezesi tarifiyle sizlere geldim arkadaşlar. Malzeme listemi açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle domateslerin kabuklarını soymakla işe başlıyorum. Çünkü domates sosumuzu yaklaşık bir 20-25 dakika orta ateşte pişireceğimiz için ilk önce domates sosuyla başlıyorum. Kabuklarını bu şekilde soyuyorum. 4 tane domates kullandım arkadaşlar. Domatesler eğer olgun olursa daha bir lezzetli olacaktır. 3 diş sarımsak. Sarımsakları önce bu şekilde bıçakla ezdikten sonra doğradım. Evet, tencereme yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim. Doğramış olduğum sarımsakları zeytinyağında kavurdum. Yaklaşık yarım baş soğan vardı arkadaşlar. O soğanı da değerlendirmek istedim. İnce ince küp küp doğradığım soğanları da ilave ettim. Bu aşamada siz soğan kullanmak zorunda değilsiniz ama kullanırsanız da güzel lezzet verecektir. Bir taraftan soğanlar ve sarımsaklar orta derecede ocakta kavrulurken domatesleri bu şekilde iri iri küp küp doğradım. Rendeleyebilirsiniz ama bu şekilde de sonrasında domatesler çok güzel ezilecektir, güzelce pişecektir, püre haline gelecektir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımız ve sarımsaklarımız güzelce kavruldu. Bir tatlı kaşık domates salçası da ilave ediyorum. Kavuruyorum, devamlı kavuruyorum. Güzelce kavrulduktan sonra doğramış olduğum domatesleri ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi domatesleri ekleyeceğiz arkadaşlar. Domates sosumuzu lezzetlendirmek için bir küp şeker ilave ediyorum. Tuz, karabiber, dilerseniz kırmızı toz biber de ekleyip kapağını kapatalım. Orta derecede yaklaşık 20-25 dakika kontrol ederek sosumuzu pişirelim arkadaşlar. Arada bir açalım, bakalım, karıştıralım. Bu şekilde sosumuzu hazırlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi ara ara açıp karıştırıyorum, kontrol ediyorum.
Karıştırırken de domatesler püre haline geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve yaklaşık 25 dakika sonra sosum hazır oldu. Renginin bu şekilde olduğuna bakmayın arkadaşlar. Maalesef kamera ışığından ve mutfağın ışığından dolayı bu şekilde görünüyor. Şimdi patlıcanlarımızı hazırlıyoruz. Tabi bu esnada sosum pişerken ben bir yandan patlıcanları hazırladım. Sizlere sosu kesintisiz olarak vermek istediğim için bu şekilde tarifi verdim arkadaşlar. Evet, patlıcanları neredeyse tamamını kabuklarını soydum. Çok az bir çizgi bıraktım renk vermesi için. Dilerseniz tamamını soyabilirsiniz kabuklarını. Dilerseniz benim gibi çok ince çizgiler bırakabilirsiniz. Bir kabımın içerisine soğuk su aldım ve içerisine tuz ekledim. Tuzlu suya doğramış olduğum patlıcanları ilave ediyorum arkadaşlar, kararmaması için. Ve küçük patlıcanları gördüğünüz gibi bu şekilde 3 dilim kalınlığında kestim. Büyük patlıcanları 4 dilime ayarladım. Daha sonrasında zaten kızarırken bu patlıcanlar ufalacaktır. Evet, suyun içerisinde tamamıyla kalması için patlıcanlarımız üzerine çıkmasın diye bu şekilde bir kap oturttum. Ve patlıcanlar o şekilde beklerken biberleri hazırladım. Biberleri çekirdeklerini tamamını çıkarmayacak şekilde iri tanelerini bu şekilde ayırdım arkadaşlar. Evet, şimdi patlıcanımızın süzme aşamasına geliyoruz. Elimizle suyunu sıkarak böyle temiz bir mutfak havlusuna sıkmış olduğumuz patlıcanları alalım. Bu işlem çok önemlidir arkadaşlar. Hem patlıcanımız kızarırken yağ çekmeyecektir hem de patlıcanlarımız acı olmayacaktır. Çok lezzetli bir tat olacaktır. Gördüğünüz gibi bu siyah suyu bütün acısını bıraktı. Bunu atıyoruz ve mutfak havlumuzla patlıcanlarımızı güzelce kurutuyoruz arkadaşlar. Tavamıza yaklaşık bir su bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Kızdırıyorum. Kızmış olan yağ patlıcanları birinci partını alıyorum. Altın renk alana kadar patlıcanlarımı kızartacağım.
Evet, kızartmış olduğum patlıcanları şimdi kabıma aktarıyorum. Bu esnada kağıt havlu kullanmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz mezeler yağlı olur. Mezelere lezzet veren kızartmadır. Bunun için fazla yağını almıyorum. İkinci parti hemen ilave ediyorum. Bunları da kızartıyorum. Kızartmış olduğum patlıcanları hemen lezzetlendirmek için tuz serpiyorum. Gördüğünüz gibi tepside hiç yağ yok arkadaşlar. Evet, şimdi sosumuzu hazırlamaya geçiyoruz. Yaklaşık 3 yemek kaşığı süzme yoğurt, biraz tuz ve bir diş sarımsak. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu mezemizin sosu oluyor arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra patlıcanları üzerine ekleyeceğiz. Ben iki farklı tarif yaptığım için arkadaşlar kızartmış olduğum patlıcanların tamamını bu sosta kullanmadım. Sizler dilerseniz yoğurdu, sosunu daha çok artırabilirsiniz yoğurdu. Ve biberleri de aynı şekilde kızarttım. Üzerine, patlıcanların üzerine bu şekilde dizdim. Evet. Şimdi hazırlamış olduğumuz domates sosumuzu da her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi en sonda maydanoz ekliyoruz ve mezemiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde dilerseniz soğuk, dilerseniz sıcak olarak servis yapabilirsiniz. Evet, ben yanına patates kızarttım, kabak kızarttım ve sade domates sosu ile birlikte patlıcanları kızarttım. Şimdi yoğurtla yapmış olduğum bu mezeyi sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dilerseniz tamamını karıştırabilirsiniz. Ben karıştırmak istemedim. Tabağıma bu şekilde yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar aldım ve meze tabağı hazırladım. Kızartmış olduğum kızartmalarla birlikte.
Bizler afiyetle tükettik. Umarım sizler de yapınca beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir yayınımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone olup zil sesini açıp bildirimler almayı lütfen unutmayalım. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.